Merhaba, ben Mehtap. Bugün Character Animator programında Triggers ve Swap setleri işleyeceğiz. Şimdi hep birlikte Character Animator programımızı başlatalım. Programı başlattığımızda ana ekran bizi karşılıyordu. Burada üst menülerden Rig seçeneğini tıklayacağız. Proje kısmına öncelikle oluşturduğumuz dosyayı yüklemeliyiz. Bunun için File'a tıklıyoruz. Import seçeneği ya da burada kısa yolunu görüyorsunuz. CTRL I. İkinci seçenek olarak Project kısmındaki boş alana çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Import penceresi. Burada oluşturduğum dosyayı seçiyorum ve Import diyorum. İlk işlemimiz bu dosyaya bir scene eklemek olacak. Yani sahne. Add to new scene diyerek sahnemizi oluşturuyoruz. Tıkladık. Bakın oluşturduğumuz dosya geldi. Asıl konumuz olan Triggers bölümüne geçelim. Trigger'lar seçilen dosyalara klavyeden bir tuş atayarak record yaparken o layer'ların gözükmesini ya da gözükmemesini sağlayan komutlardır. Trigger eklemek için öncelikle rig kısmına geliyoruz. Bakın burada en üstte oluşturduğumuz dosyanın ismi bulunmakta. Bunu otomatikman puppet olarak algılıyor program. Şimdi biz bu dosyamızın içeriğine bakalım. Sol tarafta trigger işlemi yapmak için eklenen butonlarımızı görüyorsunuz. Üstte ayrı ayrı 4 adet butonumuz var. Altta da 4 şekilde bir butonumuz var. Sağ tarafta swap set oluşturmak için kullanacağımız el var. Bu ellerin bir set halinde oluşturulmuş hali var. Teker teker bunlara bakalım. Mavi buton, sarı buton, beyaz buton, kırmızı buton. Alttaki butonlar ise üsttekilerin dörtlü olarak görselleştirilmiş hali. Swap setlerini inceleyelim. Bu swap setlerinin bir de alt segmentleri var. A layer'ı, S layer'ı, D layer'ı, F layer'ı ve G layer'ı var. Bu layer'larla da bir swap set oluşturacağız arkadaşlar. Trigger konumuza gelelim. Yani sol tarafa. Trigger eklemenin 4 yolu var. Birinci yolu, ben istediğim layer'ı tutuyorum, sürüklüyorum ve trigger alanına bırakıyorum. Bakın ben buraya ilk trigger'ımı atamış oldum. Soldaki kısma tıkladığımda arkadaşlar ben klavyeden hangi tuşa basarsam record yaptığım anda bu tuşa bastığım an üstteki blue butonu gözükecek. Bunun için ben klavyeden 1'e basacağım.
Trigger eklemenin ikinci yolu ise istenilen layer'ın üzerinde sağ klik yapıp Create Trigger seçeneğini seçmek. Bakın seçtim. Direkt Trigger bölümüne Yellow butonumu atadı. Bu kutucuya ben 2 yazıyorum. Trigger eklemenin üçüncü yolu ise istediğimiz layer'ı seçiyoruz ve sağ tarafta artı butonuna tıklıyoruz. Bu kısım bu layer'lara trigger atanmış demek. Artıya tıklıyoruz. Create Trigger diyoruz. Bakın trigger bölümümüze beyaz butonla geldi. Buraya 3 yazıyoruz. Trigger eklemenin dördüncü yolu ise burada sağ tarafta artı işareti var. Bu işareti tıklıyoruz ve Create Trigger diyoruz. Bakın en altta trigger diye geldi. Buna 4 diyelim. Fakat bu trigger klavyeden 4'e bastığımızda bize neyi çağıracağını bilmiyor. Bizim bu trigger'a bir layer atamamız gerekiyor. Buradan istediğimiz layer'ı çekip sürükleyip bunun üstüne bırakacağız. Şimdi 4'e bastığımda red butonu gözükecek. Ama biz bunun ismini de değiştirelim. Kafamız karışmasın. Sağ tıklıyoruz, rename diyoruz ve red yazıyoruz. Trigger'larımızı atadık. Bakalım record'a geldiğimizde atadığımız trigger'lar çalışıyor mu? Record'a tıkladık. Klavyeden 1'e basarsam blue butonunu yani mavi butonu göster. Klavyeden 2'ye basarsam sarı butonu göster. Klavyeden 3'e basarsam beyaz butonu göster. Klavyeden 4'e basarsam kırmızı butonu göster dedik. Klavyeden 1'e bastım ve mavi buton ekrana geldi. Şimdi elimi birden çektim, kayboldu. 2'ye bastığımda sarı buton gelmeli. 2'ye bastım, sarı buton ekranda. Elimi 2'den çektim, kayboldu. 3'e bastım, beyaz buton ekranda. Elimi çektim, kayboldu. 4'e bastığımda kırmızı buton ekrana gelmeli. 4'e bastım, kırmızı buton ekranda. Elimi çektim, kayboldu. Trigger'larımızı denedik, ekranda gördük ama bakın 1'e bastığımda mavi buton ekrana gelmişti. Bakın elimi birden çektiğim an mavi buton kayboldu. Fakat ben bu mavi butonun 1'e bastığım an ve sonrasında gözükmesini istiyorum. Bunun için burada Latch seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Bakın 1'e basacağım. Bastım. Elimi butondan çektim. Hala mavi buton ekranda. Diğerleri için de Latch seçeneğini işaretleyebiliriz arkadaşlar. Yellow'a bastım. Latch'i işaretledim. White'a bastım. Latch'i işaretledim. Red'e bastım. Latch'i işaretledim. Şimdi hepsini deneyelim. 1'e bastım. Elimi çektim. Mavi buton ekranda. 2'ye bastım. Elimi çektim.
Sarı buton ekranda. 3'e bastım, elimi çektim. Beyaz buton ekranda. 4'e bastım, elimi çektim. Kırmızı buton da ekranda. Şu anda üstteki tüm butonlar gözüküyor. Ben istersem istediğimi açarım, kapatabilirim. Diğer bir trigger seçeneği ise burada altta dörtlü buton kümesi var. Bu kümenin aynı anda ekranda gözükmesini istiyorum ve aynı anda ekrandan kaybolmasını istiyorum. Trigger bölmesine geliyorum. Artı tuşuna basıyorum. Create Trigger diyorum ve trigger'ım geldi. Kafam karışmasını engellemek için ben bu trigger'a yeni bir isim vermek istiyorum. Sağa tıklıyorum. Rename diyorum. Dörtlü buton diyelim. Enter'a basalım. Burada istediğim layer'ları çekip bu trigger'ın üzerine bırakacağım. İlk layer'ımı seçiyorum. S Blue. Sürükledim, bıraktım. İkinci layer'ımı seçiyorum. Sürükledim, bıraktım. Üçüncü layer'ımı seçiyorum. Sürükledim, bıraktım. Dördüncü layer'ımı seçiyorum. Sürükledim, bıraktım. Ve bu trigger'a bir tuş atayalım. Buna da 5 diyelim. Layer'ımızı seçtik. Latch tıklıyoruz. 5'e bastığımda elimi kaldırsam bile bu dörtlü buton ekranda gözüksün diyoruz. Deneyelim bakalım. Record kısmında buton çalışıyor mu? Şimdi 5'e bastım. Bakın ekranda dörtlü buton. Tekrardan 5'e basana kadar bu dörtlü buton ekranda gözüküyor. Ben tekrardan 5'e bastım, kayboldu. Bakın diğer butonları da yükleyelim şimdi ekrana. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi gördüğünüz gibi tüm butonlar ekranda aktif. Bir diğer konumuz ise swap setler. Yani layer'lar arasında bir set oluşturmamızı istiyoruz. Çoklu bir layer oluşturuyorsak swap set vermemiz daha mantıklı arkadaşlar. Şimdi swap set eklemenin yollarını göreceğiz. Buraya geldiğimizde artı tuşuna bastığımızda Create Swap Set özelliği var. Buna tıklıyoruz. Bakın hepsini otomatikman bizim trigger bölümümüze yerleştirdi. Burada ilk layer'ımızı hem latch olarak hem de default yani ilk gözüken layer'ım A seçeneği olacak. Yani elim açık şekli. Buna herhangi bir tuş atamıyoruz. İkinci layer'ım ise S. Ben buna latch ekliyorum. Default eklemiyorum çünkü default layer'ım A'ydı. Buna herhangi bir buton ekliyorum. S'ye S butonu ekleyelim. D'ye D butonu ekleyelim. F'ye F butonu ekleyelim. G'ye de G butonu ekleyelim. Bunların da latch'lerini açalım.
Tamam. Record'a tıkladığımızda ilk açılacak layer A layer'ı. Yani elimizin önden görülmüş açık hali. İkinci seçeneğimiz ise S tuşuna bastığımızda bakalım elimiz hangi şekilde alacaktı. S'ye bastık. Elin diğer taraftan açık halini görüyoruz. D'ye bastığımızda bakın işaret parmağı gözüküyor. F'ye bastığımızda bu el geliyor. G'ye bastığımızda da bu el geliyor. Geldik trigger bölümüne ve silmek istediğimiz trigger'ımızı seçtik. Blue trigger'ını silmek istiyorum. Üzerine tıkladım ve klavyeden delete tuşuna bastım. Bakın silindi. Geri alalım. Swap seti silmek de aynı şekilde. Swap setimizi tıklıyoruz. Klavyeden delete tuşuna basıyoruz ve setimiz silinmiş oluyor. Swap set eklemenin bir diğer seçeneği ise sağda artı işaretine tıklıyorum. Create swap set diyorum. Burada bakın içi boş bir swap set oluşturdu. Bunun adını değiştirelim öncelikle ki kafamız karışmasın. Swap seti seçtik. Sağ tıkladık. Rename dedik. Hands diyelim. Enter'layalım. Şimdi teker teker swap set layer'ın alt layer'larını sürükleyelim ve buraya bırakalım. A layer'ını tıklıyorum, sürüklüyorum, hands'in üzerine bırakıyorum. S layer'ını tıklıyorum ve sürükleyip bırakıyorum. D'yi tıklıyorum, sürükleyelim, bırakalım. F'yi tıklıyorum, sürükleyip hands'in üzerine bırakıyorum. G'yi de aynı şekilde sürüklüyorum ve hands'in üzerine tıklıyorum. Tekrar biz bu kutucuklara gelip teker teker istediğimiz tuşu atayabiliriz. Arkadaşlar bugün trigger ve swap set konusuna giriş yaptık. Daha sonraki videolarda daha ayrıntıya gireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.